Sen nereden biliyorsun ev araba aldığını ya?
Buna koyayım bir şey de bilme ya.
Hocam bu robot ya. Robot bu, insan değil.
Bu uçankuş.com'un vücut bulmuş hali yani.
Bu robot, robot. Can. Aksel böyle seviyor.
Biz öyle anlaşırdık.
Öp, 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 öp. Öp, bir daha öp.
Abi ne oluyor ya? Buradan gene kan akıyor ama evlisin. <laughs> Şimdi diyor ki hanımefendi, hayır, hayır öyle demek istemedim.
Evet, öyle demek istemedim.
Ben evliyim hocam.
<laughs> Ne yapayım evliysen?
Ben hanımı göndermem öyle yerlere.
Fakir dedi biri oradan yani.
Şimdi o zaman. Ne dedi?
Bana bakıyorsun orada fakir dedi.
Noter gibi giriş yaptım. Meğersem bir haftada noterlik belgem gelmiş. Evet. Atanmışım hem de İstanbul 1. Bölge. Belli mi olur? Hakimler oluyor. Şimdi bana eşlik edecek komedyen arkadaşlarımı çağırıyorum. Caner Dağlı. Vallahi yine İlker diyordum. İstiklal Akarsu. Aksel. Evet.
Aksel popçu gibi oldu. Tek isim.
Evet.
Evet ya.
Bence güzel ama. Aksel soyadı neydi?
Gürel.
Gürel. Aysel Gürel.
Yok.
Oymuş. <laughs>
Çok iyi anlaştı. Aysel Gürel yok.
Şimdi ilk turla başlıyoruz. Sizce bu cümleyi kim söylemiştir? Keşke siyahi olsaydım.
Keşke siyah olsaydım. Fedon direkt.
Fedon mu?
Fedon. <laughs> Bence. Tam olamadığı için.
Fedon. Ne alaka?
Olmaya çalışıyor ya.
Olmaya çalışıyor ya.
Ha.
Çok yanıyor ya. Aha. Espri gitti, millet güldü.
Güldü müldü.
Hani biraz popüler kültür takip etsek.
Ben bunu söylüyorum sürekli bu arada.
Keşke. Buyurun. Keşke siyah... <laughs> Niye?
İşte öyle.
<laughs> Öyle mi?
Gırtlak sesi kötü.
Evet, sesle alakalı.
Gırtlaktan.
Bir de yavaş koşuyorum, daha hızlı koşarım.
Ses de mi?
Aynen.
Sesle alakalı.
Siyah deyince ilk ses geliyor akla, doğru.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Doğru, çok. Çok samimi bir program.
Siyahilerin popoları da çok güzel oluyor.
Evet.
Evet ya, çok güzel oluyor.
<laughs> Bak, Fedon'u bilmeyen siyahi poposu deyince
Bak ben onları biliyorum.
Evet. Kim söylemiştir?
Michael Jackson.
Buyurun.
Hanımefendi
Tuğçe Kazaz.
Tuğçe Kazaz.
Sürekli bir şeyler unutuyor.
Hristiyan oldum, Müslüman oldum, bir de siyahi olayım diye.
Var mı tahmini olan?
Yıldız Tilbe.
Yıldız Tilbe mi? Niye?
İçimden geldi öyle.
Anmak istedim Yıldız Tilbe.
Aynen.
Hiç Yıldız Hanım'ın işi olmaz bu şeyler. Hiç.
Çok isim söylersek program izlenir gibi düşündüm böyle hani <laughs> ortaya atıyorum.
<laughs> Daha popüler.
Var mı tahmini olan? Nihat Doğan.
Hadise.
Yani Nihat Doğan, Pascal Nouma kovalamıştı ya Nihat Doğan'ı.
Ha?
Dövmek için.
Nasıl bilgiler ya? Ben hiç.
Evet, Pascal Nouma, evet doğru.
Siyahi olsam aynen, geri döverim gibi bir düşünce
Bunu annem bilir.
O yüzden yani siyahi olsa belki kapışabilirdi.
mi?
O da kaçmıştı.
Keşke siyahi olsaydı.
Fıcıttılar.
<laughs> Oradan birisi mikrofonu fıcıttı.
Fıcıttılar.
Kim demiş biliyor musunuz? Ertem Şener. Galatasaray'ın Antalyaspor'u 1-0 yendiği karşılaşmada Galatasaray'ın golü Gomis'ten geldi. Karşılaşmanın ardından Ertem Şener Beyaz Futbol yayınında golü atan Gomis'i tebrik ederek keşke siyahi olsaydım dedi.
Ya bir haberin içerisinde bu kadar ırkçılık hiç hayatımda görmedim. Beyaz futbol programında keşke siyahi olsaydım.
Şimdi bir şey soracağım. Gomis siyahi mi?
Evet.
Evet, evet, evet.
Ha?
Poposu da çok güzel bu arada, doğru. Çok güzel. Hayır, eğilip o şey seni yapıyor ya.
Aynen. Tabii tabii.
Aslan gibi yürüyor ya böyle. Poposu çok güzel çıkıyor.
Ama ne yani attığı golü çok beğendi.
Tabii çok beğeniyor.
Tabii.
Sırf siyahi olduğu için golü atabiliyorsun gibi bir şey demiş oluyor aslında. Ben de keşke siyahi olsaydım.
Acaba neresiyle yattı? Bir de o var ya.
Ya bir şey soracağım ya. Bu her şeyin altında bir şey aramaktan çok sıkılmadınız mı ya?
Evet.
Sıkıldık ama komik bir şey çıksın diye <laughs> sağlıyoruz yani.
Ama Gomez'inki de aranır yani. <laughs>
Kemal Kılıçdaroğlu'na demişim ki başkan seçildiği zaman onun çok güvenilir olması lazım. Yoksa parlamenter sisteme geçilemez. Bunu derken gülmüşüm. Ne demek istemişim?
Ne demek istediniz harbiden?
Hakikaten güldünüz mü ya? <laughs>
Bilmiyorum, gülmüşümdür yani.
Parlamenter sistem komik gelmiş.
<laughs>
Bu ne ya?
Güzeldi. İkinci soru. Boşlukları dolduruyoruz. Başka erkekle görmeye dayanamayınca mesela.
Yüreğini yedi. Yüreğini yemek diye bir deyim var mı?
Olmaz. Var.
Var değil mi? Yüreğini yedi olabilir.
Yürek yedi.
Yürek yedi.
Başka erkekte görmeye dayanamayınca
Öyle olmaz.
Ha?
<laughs> Gel gel.
<laughs> yorganı yedi.
Ulan
Yorganı yedi. Hemen haberle...
Yorganın altında çıplak Nadide Sultan.
Hayır, hemen haberle destekleyeceğim. Bundan 5-6 sene önce karısının çeyizini yiyen bir adam vardı.
Hocam bu robot ya. Robot bu, insan değil.
Hakkında da gitti.
bu uçankuş.com'un vücut bulmuş hali yani.
Bu robot, robot. Bu
Google'a yazın. Karısının çeyizini diye iplik iplik karısının çeyizini yedi adam. Belki oradan kalma bir haber olabilir. Karısının çeyizini yiyor adam iplik iplik. Bir hastalığı var hani cam yiyenler falan oluyor ya, adamın da bir hastalığı var. İplik yiyor. Karısının çeyizini yemiş. 5-6 sene önce bir haber vardı.
Geçmiş olsun.
Oraya o olabilir.
Sizler başka bir şeyin var mı?
ben yoğurt diyorum.
Başka erkekle görmeye dayanamayınca yoğurdu yedi. Yumurta yedi.
Zehirlenir.
Yumurta.
Yumurta.
Ama görünce yer misin bunları?
Yemek yedi.
Ama başka erkekle görmeye dayanamayınca yoğurt yer misin?
Yumurta yenmez. Ya, tabii sakinleşmek için ya. Böyle kızdı demek.
Mesela.
Yumruğu yedi.
Yumruğu. Evet.
Yaklaşık bir yıldır aşk yaşayan Ayça Ayşin Turan ile Alp Navruz ilişkisinde kriz çıktı. Sevgilisinin dizi setine giden Navruz'un senaryodaki yakınlaşma sahneleri nedeniyle kıskançlık krizine girdiği ve tartışma çıkardığı söyleniyor. Ayça Ayşin'in sevgilisi Alp'e sete gelmemesi konusunda uyarıda bulunduğu konuşuluyor. Bir şey söyleyeceğim. Mesela sevgiliniz oyuncu olsa, başka erkek oyuncuyla senaryo göre öpüşse kıskanır mısınız?
Hayır.
Sen?
Ben evliyim hocam.
<laughs> Ne yapayım evliysen?
Ben hanımı göndermem öyle yerlere.
Sete. Oyuncu olsa.
Sete gönder.
Ben şöyle düşünürdüm mesela. Her öpüştüğünde %20'sini ben alırım. 20'sini öyle anlaşırdık.
Aksel böyle seviyor. Öp, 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 öp. Öp, bir daha öp.
<laughs> Teşvik gibi olur aslında, evet.
Bir daha öp.
Sen kıskanır mıydın?
Kıskanırım da söylemem yani. İçten içe kıskanır insan da söyleyemezsin. Oyuncu işi yani o.
Çünkü para kazanıyor değil mi?
Evet yani para kazanıyor yani.
Profesyonel.
Bana bakıyor sonuçta.
Şey diyor. Yalnız şey diyor. Beni öptüğün gibi öpme.
Öyle öpüşülmüyor zaten.
Fakir dedi biri oradan yani.
Ne dedi?
Bana bakıyorsun orada fakir dedi.
Ve bildi.
<laughs> Ve bildi.
<laughs>
Ben hep merak ettim. Sette nasıl öpüşülüyor?
Öyle değil ya.
Aksel bir dön bakayım. <laughs>
Cidden sette nasıl öpüşülüyor?
Bir kere zaten o çektiğin açıyla alakalı. Bazen öpüşmüyorlar bile. Çekilen açıdan işte atıyorum böyle duruyorlar. Sen onu açıdan dolayı öpüşüyormuş gibi görünüyor.
Ama bazıları da gerçek oluyormuş.
Mesela kestik deyince tüküren falan oluyor mu böyle yani?
Ha?
Bazıları da gerçek oluyormuş.
O olan var.
Bu şey var mı hocam?
Duydum ben.
Şey bu sevişme sahnelerinde arada yastık olayı doğru mu?
Ağızdan gerçek yapıyorlarmış.
Yok mu? Yastık koyuyorlar.
Kimin çektiğine bağlı.
Sevişme sahnelerinde araya yastık koyuyorlar.
Yok.
Onlar normal sevişiyorlar mı?
Sen... <laughs>
Ben set set gezip izliyormuşum olarak ben.
Ben yastık var zannediyorum.
Ne yapıyor lan bu? <laughs> Ben deli gibi izliyormuşum. Böyle diye.
Peki mesela başka bir şey. Gene evli olsanız diyelim ki
Ben evliyim.
Tamam oğlum tamam.
Ben evliyim.
sen hariç sen çek. <laughs> Sen çekil. Mesela sen evlisin.
Ama evli olmam sapık olmama engel değil diyor.
Mesela eşiniz çok dekolte çıktı sahneye. Kıskanır mısınız?
Hoşuma gider.
<laughs> Hocam evli olmayana böyle rahat rahat sallıyor. Evlensin göreyim yani.
Bende biraz gavatlık var ama.
Biraz az çıkarım.
Bekara karı boşamak kolay diyorlar ya.
Demeyin öyle be.
Ben yok ya işinle alakalı bir şeyse ne?
Dekolte güzel bir şey.
Bence de güzel.
İşinle alakalı bir şeyse yani ben hiçbir şey demem yani.
Ha güzel.
Kıskanmam da niye kıskanayım?
Bak en çok böyle diyenler sorun çıkartıyor biliyorsunuz.
Hayır ben çok modernim arkadaşlar. Hiç öyle bir şey. Oradan durmuyorum. Tipim öyle değil biliyorum.
Hem fakirsin hem modern değilsin.
<laughs> Hayır hiç vallahi hiç ben.
<laughs> Ben kıskanırım hocam.
Sen kıskanırsın.
Bak direkt söylüyor.
Yani direkt.
Hı?
Evet.
Herhalde siz kıskanmazsınız.
Ben kıskanırım.
Gelsin.
Ha gel söyle.
Ama şey diyormuşum.
Ben şahsen kıskanırım. Tabii söylemem Caner'in dediği gibi de.
Bak.
Yani ben kıskanırım ama saygı duyarım. Ya çıkmasın diyemem.
Bak kıskanırım ama OnlyFans açtırırım. Yani.
Ya çıkmasına yani çıkmasına tabii giyemezsin, böyle bir çağ dışı olmam ama içten içe kıskanırım yani. İstediği gibi çıkabilir sahneye ama ben içten içe kıskanırım yani. Sonuçta sevdiğim insanı başkasını ne bileyim öyle girince direkt benim çağ dışılığım ortaya çıkıyor ama. <laughs>
Peki soruyu terse çevirelim. Buradaki kadınlar mesela evli olduklarında diyelim ki Kocaları pop star. İşte ve bir konsere üstü çıplak, sadece altında düşük bir kotla çıkacak mesela.
Kocanız Tarkan kocanız.
Çıplak ayak. Mesela. Kıskanır mısınız? Gurur mu duyarsın?
Gurur duyarım. Kocam çıplak. <laughs>
Doğru, ben aynı şeyde düşünüyorum.
Ne?
Evet.
Aynen.
Yanlış. Şu an.
Ha?
Aynen.
Aynen şu an.
Aksel direkt paraya bakıyor.
Bir kendime geldim hocam. Hocam bir kendime geldim.
Ha?
Şu an ben de izin veririm hanımıma. Şu an.
Bunu okuduk değil mi cevabını?
Evet.
Evet, yasağı yedi.
Şimdi bu anda ne oluyor?
Ya
Buyurun.
Bu sizin program.
Ne oluyor burada?
Siz açıklayacaksınız
tam böyle
Ha?
artık.
Twerk yapıyor ya.
Aynen. Yok.
Twerk.
Ben twerk'ü bilmiyordum bu program.
Ben izlemedim.
Caner twerk gösterir misin bize hemen?
Evet Caner.
Armağan Bey gösteriyor.
Caner çok iyi yapıyor bak, Caner gösterir misin?
Yok yapamam.
Lütfen, çok iyi yapıyorsun. Ama çok rating alırız, lütfen yap ya.
Yok yok. Yok oğlum.
Hadi Caner ya.
Hayır canım.
Ya.
Nasıl yapıyor hocam ya?
100 bini var.
Çok izlenir.
Caner 100 bin tıkı var. 100 bin tıkı var.
<laughs> Yok oğlum yok.
Oğlum vallahi ünlü olacaksın. Hadi Caner.
Can. Seni onun için çağırdı canım.
Halk istiyor yani.
Halk ister.
Kalkıyor kalkıyor.
Evet.
Halk ister.
Ben bu programdan önce twerk bilmiyordum biliyor musunuz?
Evet işte.
Ha?
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Herkesin kıyafeti var ya.
Hani para nerede?
Hanımefendi beni savunuyor şu anda değil mi?
Şu an bu alkışlar falan OnlyFans burası yani.
Para nerede?
Canlı bir OnlyFans oldu burası.
Değil mi? Caner,
<laughs>
Kaçamıyorsun.
herkes 50'şer TL versin.
<laughs>
Hayır, hanımefendi beni savunuyor zaten. Beni savunuyor şu an.
Evet.
Yapma diyor değil mi hanımefendi? Doğru değil mi?
Yani para almadan yapma.
Tabii ki. Doğru.
Aksel senin alanın. Kalk para dediler.
Tamam. Benim kartı getirin.
Çok şükür evliyim Allah'ım.
OnlyFans bir saniye.
Neyse bence twerk yapıyor. Sence İstiklal?
Bence twerk.
Biri yine sinirlendi. OnlyFans'te şöyle mi oluyor? Şimdi insanlar mesela duruyorsun. Diyorsun ki mesela 1000 TL verirseniz soyunurum. 1000 TL veriyorlar, öyle mi?
Oğlum.
Bilmiyormuş gibi yapmayın yani, <laughs> öyle mi oluyor?
OnlyFans'ten çıkalım ya. Twerk'e gelelim ben.
Aklım orada kaldı benim.
Ama twerk'ün çok kötü bir yerinde durdurmuşlar. Böyle çok böyle estetik olmayan bir yerinde. O yüzden ben kaka dedim.
Bu arada twerk mü gerçekten?
Evet.
Denemesi.
Ha, sen biliyorsundur.
Ne?
Twerk niyeti.
Twerk niyeti.
Twerk'ün tarihini bize anlatabilir misin?
Twerk niyetiyle.
Çünkü hafif şöyle bir kalkmış da olabilir.
Twerk niyetiyle kalktın.
Şöyle bir şey de var çünkü böyle bir yaşlı kalkışı gibi. Bismillahirrahmanirrahim diye kalkış var ya, ona da benziyor ama genç bir arkadaş.
Dur bir götümü sallayayım diye.
Ben twerk'ün ne olduğunu bilmiyordum.
Ha.
Twerk ne dedim?
Ha, o da gösterdi.
Ha.
O da göstereyim mi dedi, ben de göster dedim.
Hocam o ana kadar hiç görmediniz mi twerk? İnternet sallandı.
Hayır görüyormuşum da onun twerk olduğunu bilmiyormuşum.
Keşke bilmeseydim dediniz mi?
Ha.
Ha? Bu değil zaten.
Bu başka bir şey. Bu Türk iş.
Ki ne bu twerk sen bilirsin gel.
<laughs>
90'lar gel twerk. Gerçek twerk'ü göster.
Twerk.
Ben göstereyim.
Sen. Ha.
Yani Türkiye'deki insanların ayarlarıyla oynamayalım lütfen. Ya Caner kötü, benimkisi daha da kötü yani. Bu Türk...
Gerçek twerk nasıl?
Popo sallamak mı?
Yaptığı, Rihanna'nın yaptığı şeyinki yoktu. Ne? Teknik olarak adı neydi?
Nicki Minaj yapıyor.
Nicki Minaj.
Neydi? Mika. Ha, Mika. Çok değişti zaten sizin programdan sonra. Bayağı değişti.
Şey hocam işte.
Bilmiyorum ama.
Bence çok güzel oldu.
Çok güzel oldu ama inanılmaz değişti.
Twerk sağ... Nasıl?
Bir kadın ev aldı, araba aldı.
Sen nereden biliyorsun ev araba
Bir şey de bilme ya.
Sen de kamuda çalışıyorsun.
Sizin programa gelen ev araba mı alıyormuş?
Ameliyattan yani estetiklerden sonra bir sevgilisi oldu kendisinin. Ben takip ediyorum Instagram'da. Hem ev aldı hem de rezidanstan ev aldı, bir de araba aldı.
Hocam bu insan değil, robot. Bak orada şarja takmış arkadaş. Ben gördüm yani.
Kocam bunları bilmesin diyenlere de arkasından kocalarını arayıp böyle böyle demiyorsun değil mi?
Evet, o işte KVK'ya aykırı Cezasına kadar gidiyor.
Noter kızdı.
Vallahi bak.
Neyse, twerk'ü gösterecek yok mu ya? Buyurun.
Nilüfer gel.
Evet.
Buyurun haydi.
Evet, bravo.
Hadi Nilüfer gel.
Ama gerçekten hiç yayınlanacak şeyler değil yani.
Olsun, daha iyi, daha iyi. Daha iyi, daha iyi.
Abi ne oluyor ya?
Hiç yayınlanmayacak bize hiç yayınlanmayacak bir şey yok.
Ama
Yap yap hadi yap.
Şey yapmaya çalışıyorum. Kime doğru yapmalıyım?
Kameraya.
Şu arkadaşa doğru yap. İhtiyacı olan kişiye doğru.
Yapabilecek mi?
Yap hadi yap yap.
Bak biraz bize yap, biraz oraya yap. Siz gördünüz mü? Biraz buraya.
Biz tam göremedik bu arada.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Oluyor hocam.
Bravo, bravo.
Yerde yapayım mı?
Yerde mi?
Yerde. Bir de onun yerde yapılanı var hocam.
Bence bu en güzel. Tam da sizin suratınız oldu.
Ya neler var?
Bir şey söyleyeceğim. Böyle, bu dans mı?
Bir nevi.
Evet.
Bir nevi.
İyi ki Y kuşağıyım yani.
Bu dansı yapsanız OnlyFans'te büyük para var yani.
Ha? Ne?
Hocam bunlar yayınlanacak mı?
Niye yayınlanmışsın lan?
Ben evliyim ama.
Twerk oğlum ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Yarrak diye bağırdın demin.
Bu dans dünyada yapılmıyor mu arkadaşlar? Ha? Beyonce yapıyor. Evet, yani.
Daha ne olacak canım?
Türkiye'de de Mika Can Raun yapıyor lütfen yani.
Can Raun.
Lütfen. Bir dakika. <laughs> Tabii olmadı benimki.
Bugünü göreceğimi hiç düşünmezdim.
Soru geliyor.
Hayat.
Bu kelime ne demek? Pestenkerani.
Kerane.
Söyle, ilk söylenecek şeyi söyle.
Hani ilk kerane geldi aklıma. Hadi ne yapayım?
Kerane geldi.
Besten kerani bir yemek türü olabilir.
Söylüyor beyefendi.
Revani gibi bir tatlı olabilir.
Tatlı.
Pesten kerane.
Kerani tatlısı.
Pesten kerane.
<laughs>
Benim de bir fikrim var. Kerane tabii aklınıza geliyor direkt.
Tabii direkt.
Ama pes etmiş. Pesten kerane. Hani kerhaneye gitmekten pes etmiş bir kelime olabilir.
Ha. Yılmış gibi artık hani.
Yılmış yani, yeter demiş.
Yeter ya.
Tamam ben buradaki herkesi bitirdim.
Yılmış.
Bana da böyle bir makam gibi bir şey gibi geldi. Hani böyle pesten bir şey
Makam. Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
okumak gibi.
Benziyor evet.
Öyle mi?
Vallahi çağrıştırıyor doğru.
Bir müzik makamı. Evet. Pesten kerane.
Söylediler lan.
Ama onu kesin direkt benimkini verin. Müzik makamı.
Müzik makamı.
<laughs> Müzik makamı.
Evet.
Bence de müzik makamı.
Pesten kerani başka tahmini olan yok mu?
Ya da yarak.
Okuyorum o zaman. Önemsiz, değersiz, saçma ve uydurma söz anlamları da bulunan Farsça kökenli kelimeymiş. Ama mesela hiç böyle düşünmezdim ha bunu okusam bir romanda momanda. Hiç aklıma gelmezdi önemsiz, değersiz diye bir şey. İkinci tur. Sizce bu haber başlığı neyle ilgili olabilir? Islanan hayvanlarını bırakıp gitti.
Hayranlarını.
Hayranlarını. Hayvanlarını. <laughs>
Islanan hayvanlarını, hayranlarını bırakıp gitti.
Çok yanlış bir yere gidelim.
Islanan hayranlarını bırakıp gitti. Ben biliyorum.
Kim olduğunu biliyorsunuz.
Evet, konserde bir sanatçı.
Bak magazinle ilgili içi kaynıyor şu anda. İçi kaynıyor. Biliyordur o cevabı.
Biliyor musun ıslanan hayranları?
Ha sen 90'larda kaldın. En son 99.
Ama bunu direkt cinselliğe bağlayabilir. Bak ıslanan hayranlarını diyor.
İşte yani şimdi ben sapık olan ben oluyorum ondan sonra.
Sen onu da bağlarsın.
<laughs> Ya ıslanan hayranlarını bırakıp gitti. Konser %100. Konserde yağmur.
Ay tebrik ederim. Bravo. Bravo. Bravo.
Bu arada bir dakika. Bir dakika. Gitti gibi bir şey yani.
Yanlış hatırlamıyorsam Güneydoğu tarafında bir konserde bir Hande Yener yanlış hatırlıyor olabilirim. Yağmur yağdı ve gitmişti.
Ben şey diyorum.
Ama Güneydoğu bölgede yanlış.
Ben Aleyna Tilki diyorum.
Değil.
Değil mi?
Buyurun. Değil. Yıldız Hanım asla gitmez. Ya ben Yıldız Tilbe'yle şov çekiyorum. O zamanlar plexi moda. Hani böyle ışıl ışıl şeyler vardı ya. Bütün stüdyo plexi. Çok sıcak yaz.
Oğuzhan Koç'tu sanırım.
Evet bildiniz. Bir dakika dur.
Biz konuşuyoruz yani.
Anımı anlatıyorum.
Sen hayırdır yani.
Hocam Google'dan baktı Google'dan.
Anlatmıyorum devamını.
Telefondan baktı Oğuzhan Koç diyor. Bizim telefonumuz yok tabii.
Google'ladın değil mi? Ha.
Haberlerde görmüştüm. Hatta Instagram'dan açıklama yapmış.
Ama 5 dakika bekledim.
Neredeydi peki?
Onu hatırlamıyorum.
Ankara, Sincan. Bak gereksiz bilgiler ansiklopedisi.
Biz burada bağ kurmaya çalışıyoruz, araya giriyorsun ya.
Anlatmıyorum.
Anladım hocam.
Yerler plexi çok sıcak. Canlı yayın ha. Şarkı söylüyor ama evlisin, benim değilsin diye. Bana böyle yaptı. Çok sıcak su ver dedi. Ben de suyu böyle yerden Yolladım. Bu da ortada işte hem söylüyor ama evlisin, benim değilsin. Üstünden aşağıya suyu boşaltıyor. Abi ondan sonra hızlı bir şarkıya geçtiler. Sen bas, ayağa kay. Yere düş, kaşını patlat. Canlı yayın. Ben nasıl koşuyorum? İşte VTR girdik filan. Böyle yaptı. Tamam tamam girelim dedi. Döndük. Canlı yayın bak. Buradan gene kan akıyor ama evlisin. <laughs> Benim değilsin.
Hocam evlilik böyle bir şey işte ya. Her şeye hemen devam edersin işte.
Muhtemelen bu programdan sonra evlisiniz zaten.
Bence de.
Sonra o son programımız oldu. Bir daha çekim yapmadım. Gelmedi.
Nasıl su dökebiliyor ya canlı yayında?
Zaten o su döküyor. Yaka mikrofonu takan yani o zamanlar daha değerli tabii bunlar şimdiki gibi değil. Yaka sesçiler kendini öldürecek. Islanıyor ıslanıyor onlar kaç lira biliyor musun diye.
Onların bedduasıyla düşmüştü.
Canlı yayında çok içki içiliyor muydu?
Kimin olduğunu bağlı. Yıldız Hanım içmez. Hülya Hanım içmez. Gülben Hanım içmez. Ebru Hanım hiç içmez. Orhan abi içmez. Öyle sandığınız gibi değil yani. Sizin stand-upçılar daha çok içip sıçıp çıkıyordur.
Ah estağfurullah.
Ha. Şimdi ikinci soru, boşluğu dolduruyoruz. Derdini...
İlk akla gelen, ben bunu söyleyeyim.
Baştan söylensin bir kere.
Görevimi yapayım, görevimi yapayım.
Buyurun.
Bir tane bakanları vardı bu arkadaşların.
Bu arkadaşlar ülkeden bahsediyor. Bu arkadaşlarım, bu yavşaklarım.
Sonra bu işte can yeleği giymeden sörf yaptı bir şeyde tatilinde. İstifa falan etti de ben de öyle.
Sonra
Okey neyse işte hepsi. <laughs>
Hepsi çok
Hepsi için geçerli. Hepsi dertsiz ya bunların ondan. Bence.
Ama bildiniz de bu arada futbolcu değil o.
Bir bakan demiştim.
Ha, bakan.
Ha, bakan dedim.
Evet.
Futbolcu.
Ben futbolcu nereden uydurdum?
Bilmem.
Siyahi de kalmış olabilir.
Aynen. Gomiz'de kaldınız.
Derdini seveyim.
Seveyim.
Ama bir şey söyleyeyim. Çok saçma değil mi? Norveç Adalet Bakanı Emil Enger Mehl'in İtalya tatilinde paylaştığı bikinili pozlar ülkede tartışma yarattı. Muhalefet Mehl'in sörf tahtasını can yeleği olmadan kullandığını söyleyerek bunun yasalara aykırı olduğunu söyledi.
<laughs> Hocam, Bir dakika.
Ne diyor?
Google konuşuyor.
Bir dakika. Bir dakika.
Şimdi geçen hafta
Magazinel arabulucu konuşuyor. Bir dakika.
Finlandiya Başbakanı'nın görüntüleri düştü. Barda Dans ediyor.
Dans ediyor.
Kocasını aldatmış. O işte Finlandiya Norveç karıştırdık da oradan araya girdik. O kadar kısa bir şey.
Ha?
Yani genel olarak tüm dertlerine aynı kelimeyi benim az önceki kelimemi kullanmak gerekmiyor mu?
Ya mesela-
Yani RTÜK'e takılmasın diye seveyim diyorlar.
Hayır.
Aynen öyle.
İtalyan yasalı mesela Norveçliler eleştirmiş ya bunu. Kadın onu İtalya'da yapmış. Kadın mı adam mı? Ne? Adam herhalde değil mi? Kadın mı?
Kadın.
Kadın o sörfü İtalya'da yapmış. Belki İtalya'da sörf yaparken can yeleği giymek zorunlu değil.
Yanlış örnek oluşturuyor.
Öyleymiş zaten.
Çünkü uluslararası hukuka göre bulunduğun ülkenin kanunlarına tabisin. Devletler özel hukukundan 96 ile geçmiş bir insanım ben. <laughs> Vallahi 96 ile geçtim.
İtalya'da söylemem gerekiyormuş. İtalya'da bu can yeleği giymek yasak değilmiş, şart değilmiş. O yüzden açıklamasında da ben İtalya'daydım ve can yeleği giymek şart değildi. O yüzden giymedim demiş.
Bravo sana.
O zaman onun derdini.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
<laughs>
Üçüncü soru. Bu görselde ne oluyor?
Aa, bunda hiç cinsel bir şey yok ya.
<laughs> Ben biliyorum.
Beyaz.
<laughs> Ben biliyorum. Sen her şeyi biliyorsun.
Hemen Google'ı konuştur.
Beyaz futbol geldi.
Beyaz futbol.
Ertem Şener döndüğü için Ahmet Çakar altın mala hediye etti.
Şöyle biri, hocam birisi...
Sıvacı Ertem'e altın mala hediye etti.
Altın mala mı?
Altın mala.
Altın mala.
Sıvacı Ertem Şener
Sıvacı Ertem.
Tamam işte.
altın mala hediye etti Ertem Şener'e geri döndüğü için.
Mala ne?
Sen altın malayla sıva.
Şey mi?
Mala sıvanan, sıva yapılan aletin adı mala.
Evet, mala.
Evet.
Ya bu gençler de böyle bir sürü kelimeyi bilmiyorlar.
O benim şahsi cahilliğim.
O bilmiyor hocam, biz biliyoruz.
Arkadaşlar rahat bırakmak istemiyorum.
Hocam çok kötü bir şaka yapayım mı?
Mesela mütecanis ne demek biliyor musun?
Hayır. Ben vesayeti yeni verdim Caner'den.
Vesayet diyorum, o ne diyor? Dün menfi dedim, o da vesayet gibi bir şey mi diyor.
Sen kaç doğumlusun Aksel?
93.
Çok kötü bir şaka yapayım mı hocam?
Çok saçma ya.
Bu konuyla ilgili. Çok kötü bir şaka. Gençler mala bağlamış. Çok kötüydü. Burayı keserim.
<laughs> Kesmeyeceğim.
<laughs> Yapıyor bir de kestiriyor.
Sen kaç doğumlusun?
89.
Sen?
Ben 76.
Yine en yaşlı benim.
Siz kaçsınız?
66. 10 yaş büyüğüm senden.
10 yaş bayağı.
Epey.
Ama senden genç duruyorum. Onu ne yapacağız? Genç durmuyor muyum Aksel ondan?
Tabii ki genç duruyorsunuz.
Tabii ki genç duruyor.
Çünkü
Tabii ki.
Tabii ki. Ben de tabii ki diyorum tabii ki.
Cidden şakasız.
Genç durmuyor muyum?
Tabii tabii evet. Evet.
<laughs> Tabii tabii evet.
Tabii tabii.
biz de ama sıvacı olduk şu an. <laughs>
Son soru. Bu kelime ne anlama geliyor? Bıdımıcık.
Bıdımcık.
Bak. Ve hanımefendi bir şey soracak.
Bence bir ölçü birimi.
Ha?
Ölçü birimi.
Aslında evet.
Üç ölçü birimi bence.
Bravo.
Bıdımcık.
Bıdımcık.
Aslında evet.
Küçük böyle kısa ufak.
Heh.
Evet.
Bu minnoş bir kelime gibi geliyor. Bıdımıcık. Ay böyle küçümencik falan.
Sıfat.
Küçük, minnoş, şirin.
Yes. Evet.
Evet küçük.
Aynen öyle.
Ben bildim değil mi hocam?
Bravo.
Ben. İkimiz.
İkimiz değil lan, ben bildim.
İkimiz yarı yarıya.
Sinop yöresinde azdan daha az, çok ufak veya küçük anlamına gelen kelime.
Tam benim dediğim gibi.
Bir ölçü birimi işte.
Tam benim dediğim gibi.
Evet, doğru. Gıdımcık.
Aslında bir ölçü birimi evet.
Evet, bıdımcık.
Ama en yakın siz bildiniz.
En yakın siz bildiniz hanımefendi.
Sizi Caner'le bir içkiye yolluyorum.
Kazandı mı
Sizi can...
O kadar alaycı güldü ki böyle yaptı.
kaybetti mi ya?
Sizi...
Şimdi diyor ki hanımefendi, hayır, hayır öyle demek istemedim.
Evet öyle demek istemedim.
Evet, süpermiş.
Peki.
Ne oldu?
Bu hafta da sen yine hiçbir şey bilemedin.
Bir gün bilecek ya.
Öğreniyor hocam o. O öğreniyor.
Bir gün bilecek.
Burada öğreniyor.
Bıdımıcığı hissetmiştim de söylemek istemedim.
His önemli. Işığı içinde hissettin.
His önemli. Aynen şey.
Doğru.
Ha?
Doğru.
Peki. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.